Yatağan kasabası 900 yıllık Selçuklu zamanından günümüze gelen bir yaşanan bir köy kuruluşu. Köyde kemik tarak, kılıç, bıçak, kesici el aletleri üzerine çok şey yapılmış. Hala da yapılmakta devam ediyor. Kemik tarak bundan 40 yıl, 50 yıl önce yapımı çok fazlaydı, ustası çoktu. Yani 95-100 tane ustası vardı. Yani günümüzde artık bunu yapan yok. Neden derseniz bunun asıl nedenlerinden biri artık çok fazla sanata değer kalmadı. İnsanlar artık maddiyata bakıyor. Plastik taraklar, ondan sonra ithal taraklar bunun yerini aldı. Ben 12 yaşından beri yapıyorum bu işi. 30 yaşındayım. 18 yıldır bu işin içerisindeyim. Yani okulu okuduk ama ilerisinin devamını getirmedik. Niye dersen mesleğimiz vardı elimizde. Bizim okuduğumuz çağ zamanda da tabii bu üniversiteydi. Bu tarz şeyler çok rağbet görmüyordu. Mesleği olan, bu iş yer mesleği olan hayatta kalır derler yani, güçlü olan hayatta kalır. Mesleğin varsa hem bir de şu şekilde bu işi yaptık. Çünkü biz babam babasından öğrenmiş, dedemden. Dedem babasından öğrenmiş. Bizim de amacımız sonraki nesillere. Yani okusun, önemli değil hani okuması, biz hiç kimsenin okumasına karşı değiliz. İsterse doktor olsun. Doktor olsun ama bu işi de bilsin. Yani bizim amacımız bir Osmanlı geleneği gibi. Yani padişahlar nasıl bir Osmanlı padişahı nasıl devletin başındaysa ahiretlerine bunların hepsinde bir meslekleri vardı. Kimisi marangozdu, kimisi demir işçisi, demir ustasıydı. Bizimki de böyle bir şey. Ben çok tanıdığım, yani yüksek düzeyde tanıdığım doktor olsun, savcı olsun, hakim olsun bu işten öğrenmek isteyen çok fazla insan var. Yani bu meslek, biz bunu ticari anlamda yapmıyoruz. Bu bizim bir ata geleneği, ata mesleği olduğu için severek yapıyoruz. Yani ilk başta bu kemiği, bir koçun boynuzunu nasıl tarak haline geldiğini çoğu insan inanmıyor. Onun kemik olduğuna inanmıyor. Çünkü o kadar düzgün temizliyor ve parlıyor ki yani şekil aldığı için o boynuzun o hale nasıl geldiğini çoğu kişi inanamıyor. Ha, biz onları aşama aşama gösteriyoruz fuarlarda. Yani bizim için bir meslek değil, bizim için artık bir tutku. Biz tarağı çoğu zaman sadece düzeltmede kalıp kullanırız. Diğeri tamamen hayal gücü, hayal ürünü. Biz hayalimizde nasıl bir şekil vereceğimizi bir karar veririz. Şöyle olsun, böyle olsun. Yani şeklini, kalp şeklinde tarak yaparız. Normal bıçak şeklinde tarak yaparız. Aynı bıçağı sap kısmı bıçak sapı gibi olur. Her çeşit hani böyle o anki aklımıza ne varsa hemen onu uygulamaya geçeriz.
Tarak yapılışının ilk en önemli noktalarından biri kemiği ısıtılmasıdır. Kemiği ısıtmaktır. Kemiği ısıtması da çok hassas bir evredir. Bunun kademe kademe şeyleri vardır. Bu mesela çok kalın tarafları vardır. Oradan ısıyı vermek zorundasınız. Zayıf tarafından verirseniz burası yanar ve tarak küçülür veya iş görmez. Yani ondan tarak olmaz. Çok küçüldüğü için de tarak yapılmaz ondan. Bunu kalın tarafından ısıyı eşit bir şekilde eşit devamlı ısıyı vermemiz lazım. Bu ısınma işi bittikten sonra bu mengenede düzelmeye gidiyor. Bu mengeneden sonra kalıba giriyor. Şu an bu kemik ısındı. Ben bunu düzelmeye veriyorum. O mengenede düzeltip kalıba girecek.
Üniversite okuduğum halde buraya gelip tatillerde çalışma, yani insanın içinden gelmesi lazım. Yıllardır da bu işi yaptığım için severek yapıyorum. Ne bileyim, ilk başlarda bu işe gördüğümde yani kokusu rahatsız ediyordu ama zamanla alıştıktan sonra sevmeye başlıyorsun. Dışarıdan bir insan geldiği zaman ilk başta kokusuna alışamıyor. Kokusundan çok nefret ediyor. Tarak haline geldikten sonra buradaki eziyeti, kokuyu, her şeyi bastırdığını hissediyorsun. Biz de burada yaptığımız meslek, yani ileriki yıllar atadan gördüğümüz, babadan gördüğümüz işle, yani mesleği ilerletmeye çalışıyoruz geldikçe. Bu mengenede çalışırken çok güç sarf ediyorsun. İlk zamanlarda başladığımda zayıfım bir de mengeneyi sıkamıyordum yani o dereceydim. Ama yıllar geçtikçe biraz da elin alışıyor ve biraz vücudun sıkarken sertleşmeye başlıyor. Yani o oradaki işi daha iyi yapabilmeye başlıyorsun. Aziz abim ateşte ısıttıktan sonra belli bir sıcaklığa gelince yumuşuyor kemik. O yumuşaması lazım ki burada daha rahat yani işlem yapabilelim. İşlem sırasında da yani herkes yapamaz. Yani belirli bir zaman geçmesi lazım. Elin alışması lazım. Sonra bunu kalıp halindeki şimdi göreceğiz. Şu şeyi alıyor yani. Tarak bundan sonra daha işlem burada bitmiyor yani. Buradaki işlem bittikten sonra Denizli'ye yolluyoruz. Denizli'de de abimin dişlerini açıp tarak haline getiriyor. Son işlem orada yapılıyor yani.
Şimdi Yatağan kasabamızda boynuzumuzu doğrulttuk. Boynuzum taraklık bir boynuz bu. Bu boynuzumuzu tarak haline getirmek için şimdi tesviye işlemini yapacağız.
Bu şekilde tesviyesini yaptığımız boynuzumuz biraz önce şu örnekte gördüğümüz gibi oduna benzeyen, yani tabiri caizse odun hali yandı. Bunu bu hale getirdik ve boynuzun öz rengi çıkmaya başladı. Bunu şimdi boynuzda model olarak temizledik. Buna şeklimizi vereceğiz. Boynuz taraktaki en önemli faktör, boynuz bize neye izin veriyorsa onu yaparsınız. Yani yapay bir şey olmadığı için organik, doğal bir şey. Şimdi kabaca tesviyesini yaptığımız tarağımızın formunu vereceğiz. Bundan da bu şekilde model olarak bir tarz çıkardık. Şimdi formunu verdiğimiz boynuzlarımıza en önemli olan diş açma işlemini yapacağız. Bismillah. Şimdi gördüğümüz gibi tarağımıza diş açtık. Bildiğimiz kemik şu anda iyi kötü bir tarak şeklini almaya başladı. Daha da şekillendi. Yani bizim işi zaten bu işe gönül vermemizdeki asıl neden bu, bizim bir puzzle gibi bir şey düşünüyoruz biz bunu her zaman. Çünkü yapıyoruz, ilk başta başlıyoruz, hiçbir şeye benzemeyen bir şey, yapay bir şey. En sonunda şekillendikçe bir şey yapıyor. Ve bu süreçte biz bunu daha sonra ne olacak diye kendi kendimize, kendimiz de her yaptığımız tarakta merak ediyoruz. Niye merak ediyoruz? Hep tarak yapıyorsun, niye merak ediyorsun diye bir soru oluyor sürekli. Yani taraklarımız hiçbiri birbirine benzemiyor. Bu tarağın özelliği de o, maddiyatından sonra maneviyatına en çok önem verilen. Şimdi şu yaptığım tarak kişisini bulduğu zaman, müşterisini bulduğu zaman sadece bu dünyada tek onda olacak. Yani bunu ben ustası olmama rağmen hiçbir teknoloji, hiçbir güç bu tarağın aynısını yapma şansı yok. Çünkü renginin hepsi doğal bir renk.
Diş açmalar hepsi elde yapılıyor. Hiçbirinde şekil, form, kemik bize neye izin veriyorsa, yani kemikteki hataya göre yaptığımız için hiçbir form birbirini tutmaz. Hiçbirinin birbirine standardı yoktur. Onun için de bu kişiye özeldir. Bu kişiden başka da hiç kimse de yoktur. Böyle bir maneviyatı var. Zaten bu tarağın güncel, yani eskiden geleneksel olması, bir gelinin çeyizinde olmasının nedeni o. Özel bir şey. Başka kimsede olma şansı olmayan bir şey. Yani günümüzde her şeyin kopyası sürekli yapılıyor ama bu tarağın kopya yapma şansım yok yani. Yani bu illaki çok duygusal bir şey. Yani biz buna sürekli yapıyoruz. Biz buna çocuğumuz gibi bakıyoruz. Çocuğumuz gibi. Bunun için, bunun her şeyi bizim için çok önemli. Mesela başıma gelen bir şey, bizim iş bir çılgınlık, bir delilik diyeyim ben size. Yani ben bu işe başladık. Her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Yani ben bu işi aşağı yukarı 20-25 yıldır yapıyorum. Ama usta değilim hala. Ustayım. Her gün bir şeyler öğrenebiliyorum. Her gün kendimi pekiştiriyorum. Ve şimdi her işlem biten taraklarımız kullanıma hazır bir haldedir. İşlem bitmiştir. Ve en sonunda şu anda tarağımız her şey bitti. Sadece temizleyeceğiz, sileceğiz. Ondan sonra kullanılabilir. Bakıldığı zaman tarağın öz rengi de meydana çıkmıştır. Tarağımız bu şekilde imal ediliyor.
Ben de 15 günlük gelindim bak. Bu evin altında, evimizin önünde bir kat ev vardı. Üstüne biz durardık gari. Altında dükkan var, tarak yapardık. Ben de 15 günlüke girdim bak. Öğrendik işte. O zamandan beri çalışıyorduk. Kaç senedir gari canım, biz 62 sene oldu evleneli. Şubat'ın 12'sinde. O zamandan beri ben bu ayağım ameliyat olalıdan ben bu tarağa giremedim. Bu kendi yaptı.
Tarakçı o zaman şu en az 90-100 tane tarakçı vardı bu köyde. Şimdi yapan kalmadı. Bütün şey oldu. Bu 80'de 35-40 tarakçı vardı. 980 senesinde. Ondan sonra bir ben kaldım, bir de bir arkadaş vardı, o kaldı. Ben aletleri sökmedim. Dedim bugün için hemen yine yapacağım 200 kadar daha darak. Ondan sonra aletleri de sökeceğim ben de. Son zamanda yaptığımız darakları torunlara falan hepsine hediye ettik.
Hepsine verdik.
Hepsine darak verdik.
Bak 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 ne kadar kabarıyor gari. Ohohoho. He. Herkes yaptıracağım diye uğraşıyor, bunu Allah yaptı. Bak ne güzel. Kıvırcık baş. Değil mi kızım? Oh.
Kolum ağrıdı emme. <laughs>